Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Pets Go videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki dün akşam güncellememiz geldi. Güncelleme birazcık küçüktü arkadaşlar. O yüzden çok kalabalık olamadık ama buna rağmen arkadaşlar bir sürü güzel pet çekilişleri, hatta huge pet çekilişimizi bile yaptık. Sizler de çekilişe katılmak için yayınları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ama yayına gelemiyorsanız bile arkadaşlar bu videoya üç yüz like'dan fazla gelirse tam beş arkadaşımıza Secret Pet hediye edeceğim, onu da söyleyeyim. Bugünkü videomuzda da yeni gelen huge petleri almaya çalışacağız arkadaşlar. Çok uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Maalesef yeni oltanın fiyatları hala düşmemiş arkadaşlar. otuz dört milyona almak zorunda kaldım bir tane. Bu oltayla ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni gelen bir bölgemiz var. Buradan arkadaşlar yeni gelen bir huge'ümüz var arkadaşlar. Ahtapot. Bunu çıkartmaya çalışacağız. Hemen bakın burada bir alan var. Buraya giriyorsunuz ama burada sadece bu yemeği kullanarak A F K kalabiliyorsunuz diyor. Başka bir şekilde burada kasamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yemeği de yine Ice Fishing'den A F K kalarak şansınız yaver giderse çıkartabiliyorsunuz. Evet bak bir tane gel, hatta beşli gelmiş. beş tane geldi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Arada bir arkadaşlar Merchant'ı da takip etmeye çalışın. Çünkü buraya da geliyor. Çok nadir olsa da buradan da satın alabiliyorsunuz. Ve bu arada bir gece yan hesapla birlikte A F K kaldım. Toplamda bin tane oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bin tane yemeğimiz var. Şimdi bunların hepsini kullanacağım arkadaşlar. bin tane gerçekten az değil. Hani o yüzden olta aldım zaten arkadaşlar. Yoksa otuz dört milyon vermek istemezdim bir oltaya. Bakalım üç pet çıkartabilecek miyiz bin taneden? Maalesef bin tane yemekten bir tane üç çıkartamadık ya. Dün ilk geldiğinde birazcık daha kolaydı aslında. O zaman denemek lazımdı ama birazcık zorlaştırmışlar galiba arkadaşlar. Sonuç olarak seksen iki tane Abyssal geldi. Ice'da çok nadir gelen bir Abyssal chest arkadaşlar. Burada birazcık daha kolay çıkıyor. bin tanesinden seksen tane chest elde etmiş olduk. Ve bunları açalım. Bunların içinde de hem yeni gelen oltamız var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Hem de diğer oltalar, e, God Potion'lar falan var. Ben de şu anda hatta göstereyim, bakın hiç God Potion falan yok. Belki içinden çıkar, bilmiyorum. elli tane açacağız arkadaşlar. İçinden bir şey geldi mi şu anda? Güzel bir şey görünmüyor.
O bir tane potion geldi, tamam. Holiday God Potion geldi galiba. Aynen. Bunlar da düşmeye başladı bu arada. Şimdi bir yirmi beş tane daha açıyoruz bakalım. Bir holiday daha gördüm arkadaşlar. İki holiday'imiz oldu. İyi, fena değil. Fena değil arkadaşlar. Artık holiday potion'ların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Oyuna biliyorsunuz ki yeni huge petler eklendi. Normalde e, Huge Silver Dragon çatlatıyorduk ya arkadaşlar. Artık Holiday'den iki tane huge çatlatabileceğiz. E, Jolly Penguin eklendi arkadaşlar. Bunu ve bunu Holiday'lerden çıkartabiliyorsunuz. Ve yeni parti alanı eklendi. Party Time'ın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için on beş dakika sonra bunu da göstereceğim arkadaşlar. on beş dakika sonra aktif olacak. Zaten chest'ten çıkarttığımız bu holiday'lerimizi bir deniyoruz arkadaşlar. Bakalım içinden bir şey gelecek mi? Oha! Galiba Jolly Penguin yakaladık arkadaşlar. Jolly Penguin yakalamış olabiliriz. Bir adet Jolly Penguin yakaladık. Bunun zaten aslında nasıl çıktığını size gösterecektim. Çünkü dün akşam da çatlattım bir tane arkadaşlar ama Holiday eklerinden çatlatmıştık. Şimdi normal God Potion'dan da çıktığını göstermiş oldum yani. Bir tane daha kaldı arkadaşlar. İki tanemiz vardı. Bir tane daha kaldı. Bakalım bundan ne gelecek. Aha, bundan yumurta bile gelmedi. Yuh. <laughs> Olsun neyse arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi belki direkt olarak balıktan huge çıkartamadık ama yani buradan direkt olarak huge çıkartamadık ama buradan gelen chestler sayesinde yine de huge'umuzu almış olduk. Yani balık tutarak huge yakalamış oldum gibi oldu aslında. Party Time eventimiz başladı arkadaşlar. Bu başladıktan sonra ister alanda bekleyin, isterseniz dışarıda bekleyin. Nerede beklerseniz bekleyin arkadaşlar. Artık Party Time'a özel petleri çatlatabiliyorsunuz ama bir tane püf nokta var. Ben dün hiç çatlatamadım. Çünkü bende iki bin üç bin tane potion vardı arkadaşlar. Şu instalaklardan bahsediyorum yani. Instalock kullandığınız andan itibaren partiler gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama onun dışında istedi, isterseniz Blazing, isterseniz Rainbow, isterseniz böyle Galaxy Malaxy yapabiliyorsunuz. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bunlar da şansınızı arttırıyor zaten. Aynı zamanda e, bu şapkalardan hani bir sürü bir sürü toplarsanız arkadaşlar şansınız artıyor. Bilginiz olsun yani, sabit değil. Aşağıda zaten şu an gözüküyor, bakın bu yüz olmuş, bu da on beş olmuş. Şuraya da gelmiş. beş dakikanız var arkadaşlar. Yarım saatte bir geliyor ve beş dakika çatlatabiliyorsunuz, bilginiz olsun.
Dediğim gibi illa alanda durmak zorunda değilsiniz. Yani alanın dışına çıkayım isterseniz. Buradan da çatlatabiliyorsunuz. Alanda durulmasının nedeni orada şapka çıkıyor ya, onları toplamak için alanda duruyoruz arkadaşlar. Yoksa A F K bir şekilde de yine bunları çatlatabilirsiniz. Yine geldi, şuradan hemen aldım. Şansım iki yüz oldu. Burada bir tane şundan var. Bundan da ilk defa alabildim. yüzde yirmi beş oldu. Yani buradan huge pet çıkartmak galiba çok zor arkadaşlar. Şansınızı artık maksimuma çıkartacaksınız arkadaşlar. Maksimuma çıkarttığınız an güzel şeyler gelebilir belki. Bu alanda büyük bir ihtimalle Game Pass'ler bir işe yaramıyor arkadaşlar. Çünkü yan hesabımla yumurta geliyor ama ana hesaba henüz daha bir tane bile yumurta gelmedi. Yumurtadan da bu arada elli milyonluk bir pet çıktı arkadaşlar. Öyle ağam şahım bir şey çıkmadı ama henüz yumurta bile yakalayamadık yani. O ilginç bence bayağı bir. Aha, yumurta yumurta dedik, geldi yumurtamız ama ah be, maalesef hiç olmadı. Ama ne gelecek bakalım, elli milyonluk falan mı gelecek? Ne gelecek? yüz milyonluk, ilk defa yüz milyonluk peti çatlattım bu arada. Zaten new yazıyor gördüğünüz arkadaşlar. Maalesef beş dakikalık eventimiz bitti. Sadece yüz milyonluk peti çatlatabildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güncelleme maalesef bu kadar, yani bu kadar küçük. O yüzden ben buna güncelleme demiyorum, güncellemecik diyorum <laughs> arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzdan bu kadar arkadaşlar. En azından videomuzda bir tane de olsa yeni gelen huge pet'i çatlatmış olduk. Umarım video işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.